Anadolu RTV ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak ölüm haberlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugün Kayseri'de 8 kişi hayata gözlerini yumdu. Feyzi Elmasoğlu Ahmet Çiçek vefat etti. Çiçek Yemliha mezarlığında toprağa verildi. Mustafa Kadriye kızı Ayşe Çolak vefat etti. Çolak Yemliha mezarlığında toprağa verildi. Taceddin Veli Mahallesi'nde ikamet eden Hüseyin Hatice kızı Ayşe Temizyürek vefat etti. Temizyürek eski mezarlıkta toprağa verildi. Mustafa Keziban kızı Güzide Demir vefat etti. Demir Kıranardı mezarlığında toprağa verildi. Yeni mahallede ikamet eden Şevket Kezibanoğlu Halis Yıldırım vefat etti. Yıldırım Argıncık mezarlığında toprağa verildi. Selimiye Mahallesi'nde ikamet eden İzzet Şahnazoğlu Necati Doğan vefat etti. Doğan, Bülbülpınarı mezarlığında toprağa verildi. Halil Gülşenoğlu Rıfat Aşık Uzunoğlu vefat etti. Aşık Uzunoğlu Kayabağ mezarlığında toprağa verildi. Taceddin Veli Mahallesi'nde ikamet eden İbrahim Sultan kızı Şerife Arslan vefat etti. Arslan İlden mezarlığında toprağa verildi. Anadolu RTV ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.